Lokman Hekim'in ölümsüzlük iksirini kaybettiği yer.
Mehmet abinin sesi çok güzelmiş.
Yılankale bir kilometre. Şimdi Misis'e doğru gidiyoruz. Eski Misis'i görmek istedik. Hadi bakalım gidelim.
Yepyeni bölümümüzden herkese sevgiler. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutma. Öneri ve eleştirilerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Bu arada Adana'yı gezmek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka Ekim ayını tercih edin bence. Ee, çok güzel bir hava vardı. Hani o sıcağı çok hissetmedik. Yoksa burada kavrulursunuz söyleyeyim. Ve Sabancı Camii. Mükemmel bir cami yapmışlar arkadaşlar buraya. Çok heybetli ve güzel duruyor.
Bu bölümde sizinle enteresan bir yolculuk yapıyoruz. Önce ölümsüzlük iksirinin kaybolduğu eski Misis'e, sonra Şahmeran'ın yaşadığı söylenen o muhteşem Yılan Kale'ye dönecek tekerimiz. Ve sonrasında Ceyhan Motosiklet Kulübü ile tanışıyoruz.
Eski Misis'e geldik. Burada aslında çok önemli bir mozaik müzesi de varmış ama bakımdaymış sanıyorum. Oraya uğrayamayacağız. Ama biz Misis Köprüsü'nü görmek istiyoruz. Misis Köprüsü'nün bir özelliği arkadaşlar. Burası Lokman, Lokman Hekim'in e, o ölümsüzlük iksirini kaybettiği yermiş. O günden beri de bulunamamış. Bir şöyle tarihi köprünün üzerinden geçelim. Şurada oturup çay içebiliriz direkt.
Aynen. Drone kaldıralım bence.
Buradan da kaldırırız işte. Sen bir atla. Ben motoru şuraya şimdi koyacağım. Girişe. Oradan drone'u kaldırırız.
Arabalar geçiyor yalnız aktif olarak.
Şuraya, şuraya.
Tamam. Hayır, şey geldi aklıma. Şuraya uca koysak.
Şuraya mı?
Evet.
Olur.
Motosikletimizi park edip çekim için hazırlığımızı yaparken karşıdaki kahvede oturan yöre halkından çay daveti aldık.
Bak bakayım.
Ama önce buraya neden geldik bir anlatalım.
Adana'nın Ceyhan Nehri üzerindeki bu dokuz gözlü Misis Köprüsü eskiden Adana-Halep karayolunun bir parçasıymış. Roma İmparatoru Konstantinus tarafından yapılan köprü Anadolu'nun ilk Roma köprüsü olma özelliğini taşıyor. Hemen yanındaki Misis Antik Kenti'nde de yedi bin yıllık izlere rastlanmış. Efsaneye göre Kur'an'da da bahsi geçen, hikmet sahibi olduğu bilinen Lokman Hekim çiçeklerin dilinden anlarmış. Çiçekler kendileriyle konuşabilen Lokman Hekim'e ölümsüzlüğün çaresini anlatmışlar. O da bunları kağıtlara yazmış. Bir gün kağıtlar elinde bu köprüden geçerken karşısına Cebrail melek çıkmış ve kağıtları istemiş. Lokman Hekim vermek istememiş. Bunun üzerine Cebrail kuvvetli bir rüzgar çıkarmış ve ölümsüzlük iksirini yazdığı kağıtlar Ceyhan Nehri'ne karışmış. İşte o günden sonra nehir ovaya bereket taşıyan bir nehir olmuş.
Arkadaşlar biliyorsunuz Adana'yı geziyoruz. Şimdi eski Misis Köprüsü için geldik. Geçitli Mahallesi'ndeyiz. Ee, bildiğiniz gibi bu köprü Lokman Hekim de çok ünlü. Ama e, sağ olsun arkadaşlar bizi burada ağırlıyorlar. Çok güzel bir şey öğrendik. Mehmet abinin sesi çok güzelmiş. Biz de rica ettik etraf baskısıyla e, birazcık bize bir kuple bir şey söyleyecek değil mi abi?
Yavru yavru sen ağlama, kipriklerin uslanır. Ben ağlam ki belki gönül uslanır. Benim dilim senin dilin yakışmaz insana zulüm. İnsanız hayvan değiliz. İnsanız hayvan değiliz. Bırak beni konuşayım.
Bravo! Bu mu ya? Hani alkış? Bu kadar adam var burada. Vallahi helal olsun abi. Arkadaşlar Ur- e, Mehmet Demir. Tanıyın. Mehmet Demir yani. Burada efsane sesi var. Harikaydın abi. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz abiciğim. Teşekkür ederiz. Ee, çok güzel zaman geçirdik burada. Hem köprünün güzelliği hem e, arkadaşların güzelliği harikaydı. Şimdi e, Misis'te çok ünlü bir şey daha var. Ayran. Misis ayranı çok ünlü. Şimdi bir de Misis ayranı içip yolumuza devam edeceğiz. Yılanlı Kale, oradan Ceyhan. Eski Misis sokaklarına daldık. Buralar her yeri tarihmiş. Orada sohbet ederken söyledi yaşayanlar. Hatta
Dön aşkım dön.
yıkılmasına falan karar verilmiş ki altındaki kazılar devam edebilsin. Misis Kalesi şu anda İtalyanlar tarafın, İtalyanların önden, önderliğinde kazı çalışmaları yapılıyormuş. Kaleyi ortaya çıkartmaya çalışıyorlarmış.
Nereye gittiğimizi biliyor musun?
Evet hayatım.
Ha?
Evet.
İyi.
Burayı çok önerdiler. Ama burada ayran yok. Nerede?
Eh.
Kolay gelsin. Ayranın var mı?
Açın ayran var abi.
Misis ayranı var mı?
Mis yoğurdunda yapıyor yani. Mis ayranı yok.
Öyle mi? <laughs> İyi hadi oturalım bakalım. Geç.
Öğrendik ki misis ayranı keçi derisinin içerisinde çınar ağacından yapılan bir sopayla dakikalarca karıştırarak hazırlanıyormuş. Kocaman bakır bardaklarla servis ediliyor ve doyamıyorsunuz. Buz gibi ayran bizi kendimize getirdi.
Arkadaşlar Misis'ten çıkarken tam girişte göreceksiniz zaten. Givar kardeşimle e, Misis ayranı içtik. Artık yola devam. Yılankale'ye doğru gidiyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Evet. Hadi bakalım. Evet, yola devam. Ölümsüzlük iksirinin kaybolduğu yerden Şahmeran'ın kalesi Yılan Kale'ye doğru teker dönsün artık. Ee, yalnız Misis Misis'in hani e, şehir içinde de girip dolaştık ya, biraz bana çok e, bakımsız geldi açıkçası. Bu kadar eski bir tarihi olan, efsaneli olan yerleri bence biz ülke olarak parlatmalıyız. Çünkü yedi bin yıllık tarihten bahsediliyor. Ee, hani turizm gelirini mi atlıyoruz bilmiyorum ama buralar şöyle yapılsa, bu burası biraz böyle hikayelerle, efsanelerle parlatılsa e, bence yani turizm için e, ciddi bir gelir olur. Hem de
İşte sağ tarafta yukarıda gördüğünüz Yılan Kale arkadaşlar. Yol kenarında o kadar güzel manzarayla gidiyorsunuz ki oraya doğru. Şimdi çok az bir yolumuz kaldı. Bakalım yukarıda manzara nasıl.
e, Yılan Kale bir kilometre. Acayip güzel görünüyor ya. Surlar çok. Surlar günümüze kadar bayağı gelmiş. Sanıyorum restorasyon var. Ama çok heybetli görünüyor. Yoldan sadece bir kilometre kadar içeri giriyorsunuz. Ee, Adana'dan Ceyhan'a doğru giderken Ceyhan'a çok yakın. Biz çok beğendik karşıdan. Şimdi biraz da yakından görelim.
Gezginlerin piri Evliya Çelebi'nin Şahmeran Kalesi adını verdiği bir Bizans kalesi Yılan Kale. Seyahatnamesinde ensesi tüylü ve boynuzlu yılanların yaşadığını yazdığı kale, Şahmeran efsanesiyle anılır olmuş.
Filmlere de konu olan Şahmeran efsanesinin geçtiği kabul edilen kalenin hala yılanlarla kaplı olduğu söylenir. İlginçtir ki bölge halkı Misis'in yılanla, Ceyhan'ın yelle, Adana'nın selle yok olacağına inanıyor. Bir Bizans kalesi olan Yılan Kale, ovaya hakim konumuyla yüzyıllar sonra bile sapasağlam ve etkileyici. Yılan Kale'nin hakkını verdik. Biraz fazla zaman geçirdik ama Ceyhan'da bizi bekliyorlar. Hava kararmadan varalım. İstikamet Ceyhan. Biz Yılankale'deyken sosyal medya paylaşımlarımızı gören Ceyhan Motosiklet Kulübü geçerken bize uğrarsanız mutlu oluruz demişti. Bizim yola çıkma amacımız zaten bu. Nasıl uğramayız? Böyle güzel ve samimi bir davet çok hoşumuza gitti. Ceyhan'da bir kafenin konumunu attılar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Ceyhan'ın elinde üstünden geçtik mi tamamdır. <laughs> Çok güzel. Hala bu tarihte bile güzel akıyor. Arkadaşlar <laughs> şehrin içi şu anda full duman.
Kebap dumanı mı bu?
Kebap dumanı yani. Yemin ediyorum her yerden kebap kokuları geliyor ve bildiğiniz duman var yani sokakta. Yani Antep yemeği sever mi bilmiyorum ama Adana yemeği çok seviyor ya. Yemeği seviyor yani ya. Her yerde mangal yanıyor. Ceyhan güzelmiş ama ağaçlık falan böyle.
Selam. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Atla bakalım.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Merhabalar efendim.
Aynen kalabilir.
Arkası dışarıda kaldı.
Onu ayarlarız.
<laughs> Bakıyorum. Selamünaleyküm abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Merhabalar, merhabalar, Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun. Arkadaşlar Ceyhan'a vardık. Çok güzel bir aileyle tanıştık. Ceyhan Motosiklet Kulübü karşıladı. Hadi onların yanına gidelim. Turun yetmişinci günü ve biz Ceyhan'dayız. Bildiğiniz gibi. Ee, yol boyunca Refik abi sağ olsun burada bizi ağırlamak istediğini ve görüşmek istediğimizi yazmıştı. Biz de biliyorsunuz kırmayız. Çok güzel bir aileyle tanıştık. Ceyhan Motosiklet Kulübü sağ olsun daha Ceyhan'a girer girmez burada bizi karşıladılar. Burada bizi karşılamaları yetmemiş. Bir de bize buraya özel minik hediyeler almışlar, getirmişler. Çok teşekkür ederiz Ceyhan Motosiklet Kulübü'nün bayrağı. En güzel köşemize koyacağız. Bunu özellikle yavaş yiyin dediler. Var bir hikmet. Bakacağız duruma.
<laughs> Enerjiniz bitmesin, yetmiş gün daha gezin diye bence.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Bakalım.
Evet, işte bu. Abi bunu kime hediye ettiniz? Bana mı, Özgür'e mi?
Nasıl? <laughs> Abi öyle ucu açık cümleler kurma. O sıkıntı olabilir.
Çok güzel ya. Ve kamplarımız için.
Teşekkür ederiz. Alo. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Sizi tanımak çok güzeldi. Çok sağ olun.
Sıkıntı falan olursa yirmi dört saat.
Abi cansınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz her şey için. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere abi. Çok güzel adamlarla tanıştık ya. Yola çıktığımız andan itibaren yazıyorlardı mutlaka uğrayın diye. Uğrayalım bir merhaba diyelim dedik. Süper süper adamlarla tanıştık sağ olsunlar. Çok güzel ağırladılar bizi. Ceyhan Motosiklet Kulübü'ne çok teşekkür ederiz. Refik abi başta olmak üzere tüm ekibi. Çok güzel anılarla ayrılıyoruz. Şimdi Osmaniye'ye geçiyoruz. Orada da dostlar bekliyorlar. Birkaç gün orada kalacağız. Ee, Osmaniye'yi çekeceğiz. Gezeceğiz. Sonra yola devam. Sağ olsunlar şimdi Ce- Ceyhan çıkışına kadar eşlik ediyor bir arkadaş. Akın kardeşim. Zahmet etti.
Abi maşallah ne güzel bir şeymiş ya.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Teşekkür. Akın hünerlerini sergiliyor. <laughs> Bizim Benjamin de az kalmaz yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Sağ olsun, o da kamerayla çekiyormuş. Buralarda neden rezil kaldıkları belli arkadaşlar. Yollar müsait ve düz. Çukurova Ovası sonuçta. Gaz diyorlar gitsin.
Bu yoldan sol taraftan direktmen gidersiniz, zaten o yola E beşe çıkıyor.
Eyvallah dostum. Çok teşekkür ederiz.
Bir daha tekrardan bekleriz.
Biz de bekliyoruz. Görüşürüz. Çok güzeldi her şey. Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutma. Sağlıcakla.